Geçinebiliyor musunuz?
Ben geçinebiliyorum ama ben çalışıyorum ama yetmiyor, öyle söyleyeyim.
Nasıl geçiniyorsunuz? Hepimiz öyleyiz. Bu toplum şu anda öyle. Yaşamıyoruz. Yani sadece karnımızı doyuruyoruz. Bir insanın bir sosyal hayat olmaz mı? Olması gerekiyor. Bir yere gidip bir çay içseniz şurada 15 lira.
Ama diyorlar ki çayı evde için, kahvenizi evde için, lükse kaçmayın.
Ben hayvan mıyım?
Estağfurullah.
Hayvanlar bile böyle değil. Sosyal bir hayatınız olması gerekiyor. Bu sizin psikolojik olarak da insanların ihtiyacı. Şimdi gençler üniversiteye başlayacak. Gidip bir bardak çay içmesi, yani insanın sosyalleşmesi gerekiyor. İnsan olarak bir yere gidip iki laf edeceğiz. Ben yani sürekli olarak evimde mi oturmam gerekiyor bir kadın olarak? Ben bir yere çıkmalıyım, bir nefes almalıyım, insanları tanımalıyım. Hayatı görmeliyim, yaşamı görmeliyim ben. Bunları yapabiliyor musun? Ben 3500 lira maaş alıyorum. Yapabiliyor muyum bunları? Hayır, yapamıyorum. Çalışırken iyi kötü yine bir şeyler. 3500 lira. Şimdi benim eşim de var. Yani ikimizin maaşından bir şekilde geçinmeye çalışıyor. Geçiniyoruz bakın, yaşamıyoruz. Şu anda 3500 lira alan bir evi insan nasıl geçindirir? Lütfen buna söylesinler. Şu anda yani ülke bilmiyorum nasıl ayakta kalıyor. Gerçekten mucize bir şey. Yani bu insanlar mucizeyi bir şeyleri yaratıyorlar yani. Belki de annelerimiz, belki de birbirimize destek oluyoruz. Yoksa başka bir ülkede %100'ü geçen enflasyon olacak, hayat pahalılığı olacak ve insanların sesi soluğu çıkmayacak.
Sizce neden böyle olduk?
Bence tek adam yönetimi. Başka hiçbir şey değil. Bir insan her şey olamaz. Mühendis, mimar, her şey bir kişi. Bir kişinin ağzının dudağından çıkan her şey. Mesela geçenlerde Rum hastanesi yandı. Sayın Cumhurbaşkanlarımızın söylemleriyle gitti itfaiyesi. Böyle bir şey Talimatı böyle bir şey olabilir mi?
Talimatıyla oldu.
Bir ülkede böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Bilmiyorum, insanlar da şimdi AK Parti seçme. Ben de AK Parti'ye zamanında oy vermiş insanlardan biriyim. Ama 2005'lerde falan hani geldik değiştireceğiz falan dedi ya. Yani şimdi şu anda herkeste bir telaş var. Herkeste bir telaş. Niye telaşlar? Tayyip Erdoğan giderse bu ülke bitecek. Niye bitsin? Özal gitti, bu ülke bitti mi? Demirel gitti, bu ülke bitti mi? Menderes gitti, bu ülke bitti mi? Bitmedi. Bir şekilde hayatımıza devam edeceğiz. Belki gençler çok daha iyi şeyler yapabilecekler. Bu halka sabır mı diyelim? Ama artık lütfen seslerini çıkarsınlar. Yani bir kilo sebze 15 lira. Bir kilo meyve ya. Bir kilo meyve 30 liradan aşağı meyve yok bu ülkede. Söyleyeceklerim bu kadar.
Peki, çok teşekkürler. Çok sağ olun. Ekonomiden memnun muyuz?
Değilim.